Yaratmıştır. Özel gün ve geceler. O özel özel aylar, mesela diyelim Muharrem ayı Allah'ın haram, Allah'ın ayıdır. Allah'ın haram kıldığı aylardır. Yani Muharrem ayı kaç taneydi? 4 tane. Zilkade, Zilhicce, Recep, Muharrem. Şimdi Muharrem'in içinde de Aşura vardır. Aşura orucu vardır. Aşura günü vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi. Ramazan'ın dışında en faziletli oruç Aşura'da, Aşura yani Muharrem ayına tutulan oruçtur. Ramazan'ın dışında en faziletli oruç Muharrem ayında yani Aşura gününde tutulan oruçtur dedi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Farzların dışında en faziletli namaz teheccüd namazı dedi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Farzların dışında en faziletli namaz teheccüd namazıdır. Farz orucun dışında en faziletli oruç Muharrem ayında tutulan oruç dedi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam anamız babamız ona feda olsun. Ah ya Resulallah, seni cennete göreceğiz ya. Bu dünyada ne kadar sıkıntı çeksek yine değer. Niye? Çünkü insan öldüğü zaman artık Allah için sıkıntı çekmez. Sıkıntı biter. Onun için insan bu dünyada ne kadar Allah için, din-i mübin İslam için, Allah'ın Resulü'nün muhabbetini kazanmak için ne kadar sıkıntı çekse azdır. İnsan vefat ederse artık ne oruç tutabilirsin, ne namaz kılabilirsin, ne Allah için yorulabilirsin. Gitti bitti. Yapmayanlar zaten perişan oldu gitti. Böyle bir pişman, ah, ah keşke yapsaydık diyecekler. Yapanlar da inşallah kazanırlar. Onun için bize düşen de nedir? Bize düşen de bu günleri değerlendirmek. İşte Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hicret edince Medine'ye gitti, baktı ki Yahudiler orada oruç tutuyorlar. Niye oruç tutuyorsunuz dediğinde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, onlar da Aşure gününde oruç tutuyorlar. Yahudiler de. Muharrem'in 10'unda oruç tutuyorlar. Niye tutuyorsunuz dedi, sordu Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara. Onlar dediler ki ya Resul, dedi ki bugün Allah Musa Aleyhisselam'ı Firavun zulmünden kurtardı. Muharrem'in 10'unda, Muharrem'in 10. gününde Allah Musa Aleyhisselam'ı Firavun zulmünden kurtardı. Biz onun için oruç tutuyoruz deyince Yahudiler bile dediler. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki vallahi dedi biz sizden Musa Aleyhisselam'a daha yakınız dedi.
Biz sizden ondan daha yakınız. Ve dedi ki bu sefer emretti. Dedi ki Aşure gününden önce bir gün Aşure günü veya Aşure günü ve sonrası gün oruç tutun tavsiye etti. Yani burada büyük bir ders var aziz Müslümanlar. Büyük bir ders var. Bak şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada demedi. Hadi siz de evet biz Musa Aleyhisselam'a daha yakınız. Siz de Muharrem'in 10'unda oruç tutun. Sadece Aşure günü demedi. Ne yaptı? Dedi Yahudilere muhalefet edin dedi. Yahudilere benzemeyin. Bak şimdi ibadetlerde dahi Allah'ın Resulü bırakmadı Müslümanlar Yahudilere benzesin. Bak ibadetlerde düşünebiliyor muyuz? İbadetler dahi Allah Resulü dedi ki Müslüman Yahudi'ye benzeyemez dedi. Dedi ki o zaman bir gün önce yani Muharrem ayın 9'u 10 veyahut da 10-11. 9-10, 10-11. Yani Muharrem Aşure günü hangi gündür? Muharrem'in 10. günündedir. İşte Allah Resulü dedi ki Yahudilere muhalefet edin dedi. Siz 9-10 veyahut da 10-11 tutun dedi. İşte inşallah biz de eğer ki bu gece niyet ettiysek, dün akşam dün yatsı sonra zaten söyledim. Eğer niyet ettiyse zaten bugün tutacak ve yarın da tutacak, tamam. Ama bugün tutmayan varsa yine bu gece niyet edecek oruca, yarın tutacak, bir de ondan sonraki gün cuma cumartesi günü tutsun ki o ibadet, o sevaba nail olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Dedi bir senelik günahlara kefarettir. Aşure'de Muharrem ayında tutulan oruç bir senelik günahlara kefarettir. Allah insanı affetmek için bahane arıyor, bahane. Allah insanı cennete koymak için bahane arıyor, bahane. Biz de bahaneleri bulalım. Evet, biz de bahaneleri bulalım. Onun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, ha niyeti nasıl getirir? Eğer kaza orucu varsa kaza niyet edebiliriz. Şu şekil. Mesela diyelim kazası vardır. O mübarek günlerde de kaza niyet edebilir. Nasıl? Allah rızası için son kazaya kalmış farz olan Ramazan orucunu yarın tutma niyet ettim diye akşamda niyet edecek. Bu kaza olur. Son kazaya kalmış farz olan Ramazan orucu yarın tutma niyet ettim. Eğer ki kazası yoksa, diyelim Muharrem ayı orucu tutuyorsa Allah rızası için yarınki Muharrem ayı orucunu tutmayı niyet ettim diye niyet edecek. Evet, yani unutmayalım. 9, 10, 10, 11 veyahut da. Evet işte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi. Dedi ki Yahudilere benzemeyin siz, Yahudilere benzemeyin. Siz bir gün Muharrem Aşure gününden bir gün önce ve bir gün sonra tutun, onlara muhalefet olsun. Değil mi? Allah da ayet-i kerimede öyle dedi. Ne dedi Allah? Allah anlamayı nasip etsin. Ya eyyühellezine amenu dedi. Ey iman edenler. İn tuti'u fariqan minellezine utul kitabe.
Kendisine kitap verilmiş olan fırkalara, Yahudi ve Hristiyanlara uyarsanız, itaat ederseniz yaruddukum ba'de imanikum kafirin. Allah dedi ki onlar sizi imanınızdan sonra sizi kafir yaparlar. Allah bize anlattı bunu. Allah dedi ey imanlar, ey müminler, ey Müslümanlar, siz Yahudi ve Hristiyanlara uyarsanız o Yahudi ve Hristiyanlar sizi kafir yapıncaya kadar bırakmazlar sizi. Müslüman da uyanık olacak, Yahudi ve Hristiyanlara uymayacak. Bizim modelimiz Kur'an ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bizim modelimiz sünnet-i seniye ve Kur'an'dır. Başka değildir. Evet, onun için buna dikkat edeceğiz. Aşura'da tutulan bir gün oruç, evet, bir senelik günaha kefaret et dedi Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani sen bu gece oruç tutacaksın ya, işte bir senelik günah Allah Celle Celaluhu siler. Peki insan şöyle dese ki ya canım öyle olur mu ya? Bir gün oruç tut, bir günah, bir senelik günah sil desen Allah silmez. Allah silmez. Ama desen ki evet ben bir gün oruç tutacağım Allah siler dediysen vallahi Allah siler. Çünkü Allah ne dedi kutsi hadiste? Ene inde zanni abdi bi, ben kulumun zannı üzerindeyim. Yani kulum benim hakkımda nasıl düşünürse ben öyle muamele ederim dedi Allah Celle Celaluhu kutsi hadiste. Evet, onun için buna dikkat edeceğiz. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki bir günlük Aşure günü orucu bir senelik günahlara kefarettir. Peki bu günlerde ne olmuş? Ha bir de başka hadis rivayetlerde kim Aşura gününde yani Muharrem ayında çok böyle ehline infak ederse o sene hep bereketli geçecekmiş.
Biraz aşağı abi.
Bereketli geçiyormuş. Rabbim inşallah şifa versin. Kim Aşure gününde böyle infak ederse, infakta bulunursa, Allah için harcarsa Allah Celle ona rızık bolluğu veriyor. Peki bu Muharrem Aşure gününde Muharrem 10'unda ne olmuş? Hangi olaylar olmuş? Bazı rivayetlerde Hazreti Adem'in tövbesi kabul edildi o gün Muharrem'in 10'unda. Muharrem'in 10'unda Hazreti Adem Aleyhisselam tövbesi, onu kapatır mısın Gül abi? Çok ses çıkartıyor. Allah Celle Celaluhu Muharrem yani bu yarın, evet yarın ne olmuş olaylar? O niye 10 Muharrem çok mühimdir, Aşure çok mühimdir? Hazreti Adem Allah Celle tövbesini kabul etti. Bu tövbesini kabul ettiği gündür. Hani Adem Aleyhisselam ne dedi? Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi dedi biz nefsimize zulmettik. Ve in lem tagfir lana ve terhamna. Ya Rabbi sen bize, bana ve Havva'ya annemize rahmet etmezsen, bizi affetmezsen lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi husrana düşenlerden oluruz ya Rabbi dediler. Tövbe ettiler. Allah tövbelerini kabul etti.
Yani koca peygamber diyor ki ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Nuh Aleyhisselam da öyle dedi değil mi? İlla tagfirli ve terhamni ekun minel khasirin. Ya Rabbi bana rahmet etmezsen, bana merhamet etmezsen, İlla tagfirli ve terhamni, beni affetmezsen, bana rahmet etmezsen husrana düşenlerden olurum dedi Nuh Aleyhisselam. Biz de dua edeceğiz demek ki ya Rabbi bizi affet. Şöyle içtenlikle, tamam. Şöyle içtenlikle ya Rabbi bizi affet. Böyle desek Allah der ki ben seni affederim şimdi ya. Tamam inşallah. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesi kabul edildiği gündür Aşure günü. Ondan sonra Hazreti İdris Aleyhisselam'ın göğe yükseldiği gündür. İdris Aleyhisselam o da göğe yükseldi, cennettedir. O Aşure günün 10'unda yükselmiş. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında çıktığı gündür. 10 Aşura. Muharrem'in 10'u Hazreti Yunus Aleyhisselam değil mi? Hani Ninova halkını terk etmişti. Allah'ın izni olmadan terk etti. Burada büyük bir ders var aziz Müslümanlar. Yani mesele uzundur. Zamanımız olması oraya girmeyeceğiz. Ama Allah Yunus Aleyhisselam'a torpil geçmedi. Demedi benim Yunus'um bir şey olmaz iznim olmadan, yani peygamberlerde zelle dediğimiz hata. Allah'ın izni olmadan Ninova halkını terk etti Yunus Aleyhisselam ve Allah Celle Celaluhu ona denizin üstünde balık hemen kendini denize attı. Mesele uzundur, gemi uzun zaman sonra girmeyeceğiz. Ve balık onu Yunus Aleyhisselam kendini attı. Bir rivayete göre 7 gün, başka bir rivayete göre 3 gün, başka bir 40 gün balığın karnında kaldı Yunus Aleyhisselam. Ve Yunus Aleyhisselam orada hatasını anladı. O da dedi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Ente subhaneke, sen bütün noksan sıfatlardan münezzehsin. İnni ben kuntu oldum minez zalimin, nefsime zulmedenlerden oldum dedi Yunus Aleyhisselam. Ya Rabbi bu peygamberler böyle demişse acaba biz de dememiz lazım. Yani bizim böyle günahları böyle dalmış gitmiş yani böyle. Biz de kadar Allah'a yalvarmamız lazım. Allah'ın peygamberleri böyle demişse inni kuntu minez zalimin, ben nefsime zulmettim ya Rabbi dedi Yunus Aleyhisselam. İşte Aşure gününde ne olmuş? Allah Celle Celaluhu Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından kurtardı. Hatta başka kelimede Allah öyle diyor. Eğer Yunus bizi zikretmeseydi diriliş gününe kadar balığın karnında kalırdı. Başka kelimede de öyle var. Eğer bizi zikretmeseydi bu tesbihatı la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin tesbihatı okumasaydı diriliş güne kadar orada kalırdı. Allah bizi onların şefaatine nail etsin. Onların izlerinden bizi ayırmasın. Başka ne olmuş? Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnında çıkışı gündür. 10 Aşure yani Muharrem ayında. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin tufanda kurtulduğu gündür. 10 Aşura.
Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi tufanda kurtuldu. Başka ne olmuş? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşin yakmadığı gündür. Hani Nemrut İbrahim Aleyhisselam ateşe attı. Allah ne dedi? Ya naru kuni bardan ve selamen ala İbrahim. Ey ateş dedi, İbrahim'e selametli bir soğuk ol. Hemen ateşin içinde göller çıktı. İbrahim Aleyhisselam hop diye göllerin içine girdi. Allah dilerse böyle olur. Başka ne olmuş? Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a kavuşması 10 Aşure'de olmuş. Başka ne olmuş? Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğumu ve göğe yükselişi 10 Aşure'de olmuş. Başka ne? Bir de Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'den geçip de Firavun zulmünden kurtulması, bu hepsi 10 Aşure'de olmuş. İnşallah biz